Evet, şöyle geleyim. Sevgili gençler, bugün ne işleyeceğiz? Bugün arkadaşlar polinomda bölme. Nasıl polinomda bölme arkadaşlar? Bölme yapmadan kalanı bulma. Konumuz bölme yapmadan kalanı bulma. Önemli olan yer sınavda arkadaşlar sorunun geldiği yer burası. Alırsak başlayalım arkadaşlar. Bölme yapmadan
E ben niye anlamıyorum?
kalan bulma. Şimdi ben sana öncelikle bölme yapayım arkadaşlar. Bir tane bölme yapayım. üç x artı bir polinomun arkadaşlar x eksi ikiye bölelim. Bildiğiniz bölme işlemi. Nasıl bölüyorduk bunu? X'i neyle çarparsan üç x olur. Neyle çarparsın? üç ile çarparsın. Yaz buraya üç. üç ile her ikisini çarpıp buraya yazıyorsun. üç x eksi altı.
Altı, altı,
Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz bunu, eksi, burası artı olur. üç x'ler gider. altı artı bir ne yapar burası? yedi.
yedi, yedi,
Kalanı ne bunun? Kalanı yedi. Bu uzun bölme işlemi. Bunun arkadaşlar pratiği şu. Böldüğün ifadeyi şurada böldüğün ifadeyi sıfır eşitle, x eksi iki eşittir sıfırdan x'i ne bulursun? iki. Bulduğum bu ikiyi getir polinomda yerine yaz. Getir polinomda yerine yaz. Yaz bakayım ne oluyor? üç çarpı iki artı bir. Ne yaptı?
yedi,
yedi yaptı. Aa, benim kalanım yedi değil miydi zaten?
yedi,
Evet. Kısa yolda ne yapıyorum? İşin mantığını anla. Polinomları bölme yaparken polinomu neye böldüysen, hangi sayıya hangi terime bölüyorsan böldüğünü sıfıra eşitle, böldüğünü sıfıra eşitle, bulduğun x değerini getir polinomda yerine yaz. Tamam mı? Neymiş? Böldüğümüzü sıfıra eşitliyoruz. Bulduğumuz x değerini getirip polinomda yerine yazıyoruz. O zaman arkadaşlar başlayalım bakalım. İlk örneğimiz px eşittir x küp eksi dört x artı bir. Diyor sana ki px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan nedir? Px'in px'in x eksi bir ile bölümünden kalan nedir? Soru işareti. Ne yapacaktım Yunus?
X'i sıfıra eşitliyor.
Böldüğün ifadeyi px'i neye bölüyorsun? X eksi bire. Böldüğünü sıfıra eşitle. Eşitledi. X'i ne bulursun buradan?
Bir.
X eşittir bir. O zaman bulduğumu getiriyorum polinomda yazıyorum yerine. Şurada arkadaşlar aslında ilk önce burada yazılır. Burada yazarsam burası P bir. Adam senden ne istiyor?
Adam senden ne istiyormuş? P biri. Getir burada da o zaman x gördüğün yeri. Şurası içerisinin kaç olması lazım?
Bir.
bir. X'in yerine bir yazsam direkt burası P bir oluyor mu? Oluyor. O halde x eşittir bir için. bir yazarsan P bir eşittir birin küpü eksi dört çarpı bir artı bir. Dobara kaç yapar? Dobara hadi bırakma kendini.
Eksi dört mü?
Nasıl eksi dört?
Bir dakika.
Eksi iki.
Eksi iki. bir. Burası eksi dört. Burası artı bir. bir, bir, iki. Eksi dörtten çıkartırsan eksi iki yapar değil mi Elif?
Evet hocam.
Peki. Geziyorsunuz Elif meydanlarda. Ders çalışmayın, gezin tabi. Var mı burada arkadaşlar anlaşılan bir yer?
Evet.
Anlaşılan yer. Yazıyor musunuz? He? Yer, çözüm yeri nasıl?
Hocam.
Ha, ha burada. Tamam. Neyse, o zaman kağıda yaz. Geçelim ikincisine. İkincisine dikkat. İkincisine dikkat. Bak ikincisi sana ne diyor? P x artı bir in P x artı birin x eksi bir ile x eksi bir ile bölümünden bölümünden kalan nedir? Soru işareti. Yine aynı mantık bak. Böldüğünü sıfıra eşitle. Neyi bölüyorsun? P x artı bir x eksi bire mi bölüyorsun? Böldüğünü her zaman sıfıra eşitle, unutma. O zaman x eksi bir eşittir sıfırdan x'i ne buldun? bir. Nerede yerine yazacaksın bu biri? En yakın polinomda arkadaşlar. Nerede? En yakın polinom. En yakın polinom neresi? Aha burası. Burada x'in yerine biri yapıştır. Yapıştırırsam buraya biri ne olur?
Bir.
bir artı birden hocam burası P iki olur. Ha, adam senden ne istiyor? P iki istiyor adam senden. Ama benim polinomum ne? Aha burada. Ne? P x polinomu. O zaman x yerine ne yazacaksın? iki yazacaksın. P iki. Yani x yerine arkadaşlar bir yazmıyoruz, tamam mı? Buraya bir buldum ama x yerine bir yazmıyorum. Bu biri en yakın polinomda yerine yazdım. Burası oldu P iki. O zaman ben P iki bulacağım soruda. Soru bu. Yaz yerine iki. ikinin küpü eksi dört çarpı iki artı bir kaç yapar?
Bir.
Bir.
bir yapar. Sizi bravo. Anlaşıldı mı burası? Var mı sorusu olan? Ravza. Sorun var mı arkadaşlar? Yazıyor musun? Niye?
Bir dersim değil.
Tamam Ravza. Anlaştık.
Yazayım abi.
Geçelim. Sorusu yoksa, sorunuz yoksa diğer sorulara hemen bakın. Sıla. Hadi bakalım Sıla. Biraz enerji, biraz sinerji. Hadi göreyim sizi. Gelelim P altı. P altıncı sorumuz. Daha doğrusu altıncı soru. altı numaralı sorumuz. Polinom bana ne vermiş? Px eşittir x kare artı ax artı altı olarak verilmiş Px'imiz. Qx'imiz ne bizim? Qx'imiz eşittir x küp artı dört x artı b olarak arkadaşım verilmiş. Buna göre
Yani yok.
buna göre ne diyor? bir. Px'in Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan bölümünden kalan on sekiz ise on sekiz ise Px'in Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan soru işareti nedir yani? Kalan nedir? Şu mantığı anladın mı? Burayı anladın mı? O zaman buradan arkadaşım devam. Px'i neye bölüyorsun? X eksi ikiye. O zaman arkadaşlar böldüğüm ifadeyi x eksi ikiye bir ne yapıyordum? Sıfıra eşitliyordum. Eşitledim. Buradan x ne geldi?
İki.
X eşittir iki geldi. Bulduğum bu ikiyi ne yapıyorum? Hemen getiriyorum.
Bir.
Şurada yerine yazıyorum. Yazarsam ne olur orası? P iki eşittir. Sana devamında bir şey diyor. Kalan on sekiz. Ha, o zaman nereye eşit bu arkadaşım? on sekiz eşit. P iki eşittir on sekiz. bir. Cepte. Bu bilgi cepte. Tamam mı? Devam. İse Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan nedir? Ha, yine bölme mi yapıyorum? E ben böldüğümü daima sıfıra eşitlemiyor muydum? Evet. E buradan ne geldi x? üç geldi. Bunu nerede yerine yazacağım arkadaşım? En yakın olan, yani şuna en yakın olan ne? Burası Px. Burada yerine yazarsan burası ne olur? P üç eşittir nedir? Sana P ikiyi aslında vermiş on sekiz.
Üç çarpı
Senden ne istiyor? P üçü bulmanı istiyor. Şimdi gidiyorum polinoma. Aha, polinomum benim, benim arkadaşım burada. Burada x kare artı ax artı altı var. Aa, bir şey var burada. Bilinmeyen var burada. O bilinmeyeni öncelikle arkadaşlar şu bilgiden kullanarak bulacaksın. Tamam. Kullanalım şunu. X'in yerine ne yazacaksın burada? iki. Yazalım. P iki eşittir ikinin karesi artı a çarpı iki artı altı. Kaça eşit olacak bunun sonucu? on sekize eşit.
on sekiz
Eşittir on sekiz. ikinin karesi dört.
dört
altı ile topladım.
On.
on
on. At karşıya.
iki ayrıştır ne yapar? sekiz. İse A ne oldu arkadaşım? A dört oldu. Polinomu tekrardan düzenli olarak yazıyorum. Px eşittir x kare artı dört x artı altı. Tamam, polinomum arkadaşlar bu oldu. Ne istiyor benden?
Evet.
P üçü istiyor. O zaman x gördüğün yere şimdi direkt üç yazabilirsin. Yaz bakalım. üçün karesi artı dört çarpı üç artı altı.
dokuz artı on iki artı altı.
Evet. Dolarladın kaç yaptı?
yirmi yedi. Yok. dokuz
dokuz, on iki, yirmi bir dedim.
artı.
Öyle mi?
Daha doğru dedi yirmi yedi.
yirmi yedi dedim.
Lan doğru dedi, doğru.
Doğru demedim.
Doğru dedi oğlum.
Doğru dedin lan, seni bravo.
Doğru dedin de ya. Sana gülen adamın ya.
Tamam, doğru dedi, doğru.
Bir baktım adam gülüyor.
Patladı bizi.
Ben ne yapayım yani?
Ben de diyorum Allah Allah, ben öyle buldum.
Bir de adam işletmeci yani. Hesap kitap yapıyor.
Aynen.
Yoksa o kafayla fırın basmış mı?
Yazdım mı?
Dede uçtu abi.
Yazıyor musunuz? Yaz dostum. Güzel sevmeyene adam denir mi?
Hatta biraz daha küçük yazmam var ya, çok büyük oluyor.
Level C beş değil dedi.
He?
Level C beş tekledi üç.
Anlamadım.
Dönüşen adam var ya.
Evet.
Level C beş.
Hayır anladım.
Ha, evet.
O tekledi diyorum.
Tekledi mi?
Evet.
E, yanına çok sataşırsa tekrar tabii.
Evet.
İkinci olmuyor. Değil.
Kendini bir şey zannediyor.
İkinci mi? Şu. Yok. Bir onu bulamadım.
Hmm.
Lazım abi.
Hangisi?
Evet.
Hangi soru?
Var mı sorusu olan? Ha, korktun mu?
Hangi soru?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Tamam koy eksi. Eksi, eksi iki.
Ben şu anda neyi yaptım? Px ile ilgili işlemi yaptım. Başka ne istiyordu benden? İkinci olarak, ikinci olarak ne vermiş arkadaşlar? Aynı soruda
Oldu mu?
Soru yanlış.
ikincisi Q x eksi bir Q x eksi birin x eksi üç ile x eksi üç ile bölümünden kalan kalan ne demiş arkadaşlar?
Soru.
sekiz. Bölümünden kalan sekiz. Bak, soru mantığı diğerine benziyor mu? Benziyor. Dikkat, oradan devam. sekiz ise ise arkadaşım Q x artı birin Q x artı birin x ile ne ile?
Buldum oğlum. Eksi üç.
X ile bölümünden kalan nedir? Soru mantığı aynı arkadaşlar. Mantığı aynı. İlk önce yukarıdan başla. Bak, matematik çözerken nasıl çözüyorsunuz? Yine tekrar arkadaşlar söylüyorum. Yukarıdan aşağıya doğru. Virgüle kadar bir işlem. Virgüle kadar bir işlem. Ondan sonra diğer işleme geçeceksin. Bana ne verdi ilk önce? Qx eksi biri x eksi üç ile bölümünden kalan sekiz dedi değil mi Salih? Alıp gitme uzaklara.
Ne yapacaksın burada Salih?
Sıfır eşitleyeceğiz.
Eşitledin. X eksi üç hocam eşittir sıfır dedin. Buradan ne geldi? X eşittir üç. Buldun. Nerede yerine yazacağım bunu Salih? En yakın şuna en yakın olan polinom.
Aynen eksi eksi bir.
Burası. O halde orada ne yazacaksın x yerine? üç. üç eksi bir. Ne oldu burası?
İki.
Q iki. Kalan ne dedi bana? O halde bu nereye eşittir? sekize eşit. Bu bilgi bir cepte. Bu bilgiyi cebe koydum. Bunu kullanacağım. Devam ise Qx artı birin x ile bölümünden kalan. Arkadaşım ben böldüğümü ne yapıyordum? Böldüğümü daima sıfır eşitledim. O zaman burada kimi sıfır eşitleyeceksin?
Eksi
X'i. Eşitleyelim. X eşittir sıfır geldi direkt. Tamam olsun, sıkıntı yok. O zaman bunu getir nerede? Burada yerine yaz. Değil mi? En yakın olan bu. En yakınında yerine yazıyorsun. Yazdığında orası ne olur? Q sıfır artı bir. Ne oldu arkadaşlar burası?
Bir.
Q bir eşittir nedir? Ha, benden ne istiyormuş bu adam?
Eksi
Q biri istiyor. Ben neyi biliyorum? Q ikinin sekiz olduğunu biliyorum. O halde bu bilgiyi arkadaşlar kullanalım. Nerede? Sorumuz burada. Q polinomu. Ha, burada ne var arkadaşım?
bir artı dört artı eksi sekizdi.
B var. Bilinmeyen var burada. Öncelikle bunu kullanacağım. X'in yerine ne yazacağım?
Sakin ol iki.
iki. Yazalım. Q iki eşittir. Ne arkadaşlar?
Sekiz.
ikinin küpü artı dört çarpı iki artı B eşittir nereye? sekize. Değil mi? Burası sekiz, burası sekiz, on altı. Attım karşıya. B ne oldu buradan? Eksi sekiz. Polinomu tekrardan yazıyorum. Qx eşittir x küp artı dört x eksi sekiz. Polinomu bu. Tamam. Soru benden ne istiyordu? Soru benden ne istiyordu?
X ile bölümü kalan.
Q biri bulmamı istiyor. O zaman Q bir burada koy yerine.
Eksi üç.
Q bir eşittir. birin küpü artı dört çarpı bir eksi sekizden ne geldi dedin? Eksi üç geldi dedin. Doğru. Sen doğru dersin zaten.
Nasıl hocam?
Sen doğru dersin zaten.
Öyle yaptım.
Evet, bunlar arkadaşlar önemli.
Parçalama.
Polinomun bölmesiyle ilgili ifadeler.
O kadar.
Sana bunun biraz daha zorunu sorabiliyor. Oraya da geleceğiz.
Hocam çok kötü.
Tolga var mı soru?
Yok.
Kedim çok.
Yok, yapacağım kapatma.
Yok.
Yusuf yazdı mı Yusuf?
Az yemedik.
Yaptım hocam.
Benim değil benim.
Peki.
Tamam yemedik.
Aldım sana bir ölç.
Yok istemiyorum. Çantamda var zaten.
Ha, yazamıyorum.
Ay.
Hemen yedinci soruya arkadaşlar bakıyorum. yedi numara. P üç x artı bir eşittir ax kare eksi on beş x eksi üç.
Bilmiyorum böyle bana.
Arkadaşlar bakın bu soruya dikkat, bu soruya dikkat.
Biliyorlar anlamıyorum.
Burada ne var? P üç x artı bir var. Diğer tarafta ne vardı? Px. İçeride x vardı sadece. Burada sadece içeride x yok. Ne var burada? üç x artı bir var. Ha, dikkat. Peki. Bir de ne vermiş? Q iki x vermiş arkadaşlar. Nereye eşit? sekiz x kare artı bx artı iki olarak bana verilmiş. Birinci olarak benden ne istiyor? Birinci olarak Px'in Px'in x eksi dört ile ne diyor? Tam bölündüğüne göre tam bölünüyor. Sana soru. Bu polinom ona tam bölünüyorsa kalan ne olur? Güzel. Kalan nedir?
Sıfır.
Sıfırdır. Kalan sıfırdır. Benden ne istiyor?
Çocuk adam.
P x kare eksi üç x in x eksi bir ile bölümünden kalan arkadaşlar istiyor.
Eşit. T
İlk önce bunu yapalım bakalım. Ne yapacaktık Tolga?
Ee, x eksi dördü sıfıra eşitleyeceğiz.
Eşitledim x eksi dört eşittir sıfırdan.
X dört.
X ne geldi? dört geldi. Bunu nerede yerine yazacaksın?
Ee, P X'e P dört olacak.
En yakın polinomum burada. Değil mi? Yazarsam e, P dört eşittir nereye? Tam bölünüyor diyor mu?
Ee,
Tam bölünüyor diyorsa ne demiştik? Furkan söyledi.
sıfır olacak.
Eşittir sıfır. P dört eşittir sıfır. Bu bir bilgi cepte. Devam.
X.
Bu sefer ne yapacağım? Burayı x eksi biri sıfıra eşitleyeceğim. Şu altta yazalım onu da. X eksi bir eşittir sıfırdan x ne oldu? bir. Bunu nerede yerine yazacaksın?
En yakın.
En yakın polinom. Burada yerine yazıyorsun. Yazarsan burası ne oldu? P birin karesi üç çarpı bir olur.
Eksi iki.
Ne geldi burası? P eksi iki. Ha, sana neyi soruyormuş bu adam? P eksi iki arkadaşlar soruyor bu adam. Şimdi ben neyi biliyorum? Ne var elimde? Bir tane bilgi var elimde.
P dört hemen
P dördün sıfır olduğunu biliyorum. O halde bunu yukarıda arkadaşım kullan.
bir yazıyorum mesela.
Bunu yukarıda kullan. Ne olması lazım şu içerisinde? Bak dikkat. Bu içerisinde ne olması lazım?
dört.
dört olması için üstüne yazayım. Buranın dört olması için x'in yerine ne yazarsın?
Bir, bir,
bir yazarsın. Hemen şuradan x eşittir bir için.
eşitleşme
Oldu orası P dört eşittir.
A, A eksi on sekiz
Buraya bir yazarsan burası A. Buraya bir yazarsan eksi on beş eksi üç.
eksi üç
Kaça eşit olacak bu?
sıfır A on sekiz
sıfıra eşittir sıfır. Buradan A ne geliyor? A eşittir on sekiz.
on sekiz.
O halde polinomu tekrardan yaz. Px eşittir. Şurayı arkadaşlar kullanıyorsun. on sekiz x'in karesi eksi on beş x eksi üç. Tamam, polinomum bu. Benden ne istiyordu? Benden ne istiyordu? P eksi iki istiyordu Yunus. Yaz yerine o zaman eksi iki.
Tamam koyayım.
P eksi iki.
on sekiz çarpı dört artı otuz.
Değil arkadaşım.
Eksi otuz.
Değil arkadaşım. Bir şeyi unuttunuz. Bir şey atladık. Nereye atladık? Benim polinomum ne?
Hocam eksi iki.
üç x artı bir.
Tamam.
üç x artı bir. Sana buraya ne yazdın?
X.
Hocam siz yazdınız. Benim suçum değil.
Olmadı. Uyuyorsunuz gençler, uyuyorsunuz.
E
Suçu bana yazsın.
P üç x artı bir.
eksi iki.
Başta özellikle arkadaşlar söyledim. Buraya dikkat, buraya dikkat dedim. Uyumayın.
Hocam
Ha, şimdi burası ne olması lazım arkadaşlar burasının? Eksi iki olması lazım. Eksi iki olması için x'in
eksi bir
Eksi bir.
yerine ne yazarsan? Eksi bir yazarsın.
eksi bir.
Orada şurada belirteyim arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Bak burası arkadaşlar karışık bir soru biraz. Dikkat, nerede ne yapıyoruz? Adım adım nasıl gidiyoruz? İyi öğren. X'in yerine ne yazdım? Eksi bir için arkadaşlar. Burası oldu. P eksi iki eşittir. Buraya eksi bir yazarsan eksi birin karesi bir, on sekizi çarptın on sekiz.
bir
Eksi bir ile eksi on beşi çarparsan artı on beş eksi üç.
artı artı on beş eksi üç
Dobarla otuz yapar.
otuz.
Evet. İyi bir soru arkadaşlar. Bunu anlayan polinomu epey anlamıştır.
Yok.
Nasıl çözdük? Nereden gittik? Nereden geldik Yunus?
Kalitesiz bir soru.
Hızır değil Yunus. Betül. Anlaşılan yer var mı?
Ya benim o kadar küçük yer var.
Bir daha diğerini sen yaparsın o zaman.
Nereye sığacağım?
Yapar mısın?
Şurada yer var.
Ya benim yazım o kadar ince mi?
Elif.
Bana ne?
Efendim.
Anladın mı?
Sana
Diğerini sen yapabilir misin?
sakin ol.
Niye?
Bu kadar anladım.
Evet, bir tık karışık.
Odaklanmak için
Oradan oraya gidiyoruz, oradan oraya gidiyoruz. <coughs> Değil mi? Buraya gidene kadar çıkarsın yaylaya.
İnşallah kayıtta
Bunu yapana kadar.
O kadar alma herhalde.
Beylerin havası. Okul işine bak kardeşim.
Yazdık mı?
Yok. Yok hocam durun o kadar şey yapmayın.
Yazmadıysan akşam bir şeyden izleriz, oradan yaparsın.
Oradan da bizden
Fazla zaman kaybetmeyelim.
Hocam kaç dakikada yüklüyor videoyu?
Ne?
Kaç dakikada yüklüyor videoyu?
Videonun süresine bağlı. yirmi dakikada oluyor, yarım saat oluyor.
Bak
Uzun sorsana para mara diye. Para mara bir şey yok. Canım şimdi ne gelelim.
Evet arkadaşlar bunu ikincisine bakıyorum.
Ya ya ben hiç
İkincisi gençler. Kendini genç hissedenler. Hadi bakalım.
yaşlı hissediyorum Furkan yüzünden.
Benden gençsiniz siz oğlum ya. Hadi bakayım.
Zorba arkadaş.
Yaşlı mı? Lan ne yaşlısı ya?
Atatürk'ü gören o da.
Polinomun çarpanlarından önemli dikkat. Çarpanlarından biri biri ne? X artı üç olduğuna göre ne istiyor senden? Q altı x eksi ikinin altı x eksi ikinin x eksi bir ile bölümünde kalan nedir? Şimdi bu bilgiye dikkat. Bu bilgiye dikkat. Sana ne diyor? Çarpanlarından biri diyor. Arkadaşım buraya kadar sen hep bölüm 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 bahsettin. Adam geldi buraya sana çarpanları dedi.
Tamam işte.
Arkadaşlar çarpanıyla bölümü aynı şeydir. Tamam mı? Çarpanla bölüm aynı şey demektir. Ve arkadaşlar burada kalan var mı bak? Çarpanlarında bir x artı üç diyor ama kalanı var dedi mi sana? Yok.
Uç mu dedi?
Kalan yok. Ne demek bu?
Sıfır.
Evet arkadaşlar kalanı nedir? Sıfırdır. Çarpanlarından biri o zaman tam bölünüyor demektir. Tam bölünüyor demektir. Bunun mantığıyla aynı. Çarpanlarından biri tam bölünüyor demektir. Unutma. O zaman yine arkadaşlar ne yapıyorsun? X artı üçe eşittir sıfır. Burada ne buldum x'i? Eksi üç buldun mu? X eşittir eksi üç. Buldun mu? Buldum. Nerede yerine yazacaksın bunu? En yakın polinom. Yani şurada yazıyorum arkadaşlar. Yazarsam burası ne oldu? Q eksi üç artı birden Q ne oldu? Eksi iki. Nereye eşit olacak bu? Çarpanlardan biri tam bölünüyor demektir.
Sıfır.
O zaman eşittir sıfır. Eşittir sıfır. Devam ediyorum. altı x eksi ikinin de x eksi bir ile bölümünden kalanı soruyor. Ne yapıyordum abla? Yine böldüğünü sıfır eşitledim. X eksi bir eşittir sıfırdan x'i ne buldum? bir. Bulduğum bir getir burada yerine yaz. Burası ne oldu? Q. altı çarpı bir eksi ikiden ne oldu? Q dört. Eşittir nedir diye sana soruyor. Q dördü soruyor. Peki bu bilgiyi nasıl kullanacağız biz? Zeyno.
Hocam yerine koyarsın.
Yerine koyacağız. Hangisini yerine koyacağız?
Evet.
Qx polinomu nerede? Burada.
Evet.
Ben ne biliyorum? Q eksi ikinin sıfır olduğunu biliyorum değil mi?
Eksi bir koyup sıfıra eşitledim.
Evet.
Aa, burasının içerisinin ne olması lazım bu içerisinin?
B.
Eksi iki olması lazım. Eksi iki olması için x'in yerine ne yazarsın?
Eksi bir.
Eksi bir yazarsın. Yaz bakayım. X eşittir eksi bir için Q eksi iki eşittir.
sekiz eksi bir artı üç eksi
Q eksi iki eşittir. Ne yazıyorsun? Eksi iki mi? Tamam.
eksi.
sekiz çarpı eksi birin karesi x'in yerine eksi bir yazıyorsun. Artı b çarpı eksi bir artı iki. Nereye eşit olacak bunun sonucu?
B on geldi.
Sıfıra. Burası ne oldu? sekiz. Eksi burası b artı iki eşittir sıfırdan.
Artı B on geldi.
B'yi ne bulursun?
on.
on olarak bulursun. Polinomu tekrardan yaz. Q polinomu ne arkadaşlar? iki x, Q iki x eşittir sekiz x'in karesi. B'yi buldum artı on x artı iki. Senden ne istiyordu bu? Ne istiyordu senden?
dört.
Q dört istiyor değil
Şeyi.
iki koydum.
mi? dört olması için burasının dört olması için ne koyarsın x'in yerine?
iki.
iki koyarsın. X eşittir iki için Q dört eşittir sekiz çarpı ikinin karesi artı on çarpı iki artı iki.
otuz iki. dört.
ikinin karesi dört, sekizden çarptım.
otuz iki.
otuz iki artı buradan yirmi artı ikiden cevap elli, elli dört Sakarya.
yirmi iki. dört.
Vatan millet Sakarya.
Ütüleniyoruz. Tamam.